Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İşkur'da askerlik durumu değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Öncelikle İşkur'a giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra kullanıcı işlemleri menüsündeki kullanıcı hesabı işlemleri seçeneğindeki kullanıcı bilgilerini güncelleyi seçerek kullanıcı bilginizi buradan güncelleyebilir. Askerlik durumunuzu da buradan değiştirebilir. Herhangi bir sorunda İşkur müşteri hizmetlerini arayabilir ya da İşkur'un hizmet binalarını ziyaret ederek askerlik durumunuzu değiştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.